Hmm. Alo. Alo. Seda ablayla görüşmek istiyorum ben. Ay lütfen bağlayın, bekliyorum. Ah Seda abla. Ay Suzan ben, Kadırga'dan hemşerinizim.
Ah, vah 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 vah. Suzan sahiden kafayı bozdu. Ay şimdi sabah kalkar kalkmaz arar bu Seda Sayan'ı.
Ay, kocam periler görüyor Seda abla. Ay bana bir akıl
Ceren, Cem, Çilek. Nasıl? Beğendin mi mektubu?
Niye ağlıyorsun ki? Yani Ceren çok güzel şeyler yazmış.
Bu mektubu yarın vereceğiz. Üçümüzün arasında sır, tamam mı?
Ceren, Çilek zaten istese de ağzından kaçıramaz ki.
Doğru ya.
Hadi aşağıya kahvaltıya inelim. Herkes kalkmıştır.
E, kahveleriniz.
Köpüksüz olmuş ama neyse. Zamanla öğrenirsin herhalde.
Eline sağlık kızım. Aman pek güzel olmuş.
Afiyet olsun anneciğim.
Herkese günaydın.
Günaydın.
Aha, günaydın çocuklar, günaydın.
Günaydın, günaydın.
Nasılsın Betüş?
İyiyim canım. Hadi kahvaltıya otur.
Evet, hadi bakalım çocuklar. Siz şimdi kahvaltınızı ediyorsunuz. Biz de Betüş'le alışverişe çıkıp hemen döneceğiz, tamam mı?
Tamam baba.
Aa.
Hoş geldin canım benim. Ver bir yanak.
Hmm, Mersi damat. <laughs> Sen nasılsın?
İyi, çalışıyoruz, ofisteyiz. Yavuz da burada, bakın. <laughs> Ee, işler güçler. Şey neyse, ben şey için size, sizden bir şey rica etmek için, çocuklar için yani aradım.
Aha, rica ne demek, torunlarım benim her şeyim.
Benim de her şeyim.
Kızım ve torunlarım benim her şeyim. Evet damat, seni dinliyorum.
Ee, şey sevgili anneciğim, şey sevgili kayınvalideciğim. Ee, bizim şimdi yarın akşam biliyorsunuz ilk birinci e, evlilik yıl dönümümüz.
Ah, <laughs> nasıl unuturum?
Değil mi? Ee, ben de diyorum acaba biz bir baş başa hani birlikte bir ne bileyim yemek falan.
Tamam, kısa kesebiliriz. Ee, anladım ben, karınla baş başa olmak istiyorsun. Bir şeyler ayarladım, muhtemelen sürpriz falan yapacaksın. Benden de torunlarıma bakıp bakmayacağımı soracaksın, evet.
Vallahi sizin bu leb demeden leblebiyi anlama huyunuzun, ben huyunuza bayılıyorum yani.